Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ilk konumuz olan doğal sayılar konusuyla ilgili konu testi ikinin çözümlerini yapacağız. Toplamda on iki tane sorumuz var. Bu sorularla baş etmeye çalışıyoruz. Hadi hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz şöyle: elli sekiz sıra aracın dizilebildiği bir otoparkta her sırada seksen iki araç bulunmaktadır. Otoparktaki toplam araç sayısını en yakın hesaplayan işlem aşağıdakilerden hangisidir? elli sekizi altmışa yuvarlarsınız. altmış sıra var dersiniz. seksen iki aracı da seksene yuvarlarsınız. Toplamda da altmış çarpı seksen dört bin sekiz yüz araç vardır. En yakın bu hesaplar. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir asansör birinci kattan beşinci kata, oradan birden beşe, üçüncü kat, e, üçüncü kata, oradan üçüncü kata, sonra dördüncü kata ve son olarak ikinci kata hareket edip duruyor. Katların arasındaki mesafe üç metre olduğuna göre asansörün almış olduğu yol toplam kaç metredir? Şimdi burada birinci kattan beşinci kata giderken bir, iki, üç, dört, beş. Kaç aramız var? bir, iki, üç, dört. dört aramız var. dört kere üç, on iki. İlk hareketinde on iki metre gidiyor. beşinci kattan dördüncü kata hareket ederken beş, dört, üç. O zaman iki ara var. iki kere üç, altı birimde burada hareket ediyor. Üçüncü kattan dördüncü kata giderken bir ara var. üç metre burada gidiyor. Dördüncü kattan ikinci kata giderken dört, üç, iki. iki arada burada var. iki kere üç, altı birimde, altı metrede burada gidiyor. on iki, altı daha on sekiz. üç daha yirmi bir, altı daha yirmi yedi metre yol alacaktır. Burada dikkat. En yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi beş kat var diye beş kere üç on beş demek olacaktır. Lütfen buna dikkat. Yani beş, birinci kattan beşinci kata çıkarken tam e, dört tane ara vardır. Yani dört kere üç on iki metre yol alacaktır. Emel dört yaşındadır. Ablasının yaşı Emel'in yaşının dört katından üç eksiktir. O zaman Emel arkadaşımız kaç? Pardon, abla, ablamız, ablamız kaç yaşında olacaktır? Bunun katın, yaşının dört katından üç eksik. dört kere dört on altı, üç daha, pardon on altıdan üç çıktı, üç olacaktır. Yani on üç yaşındadır. Ablası on üç yaşındadır. Yaşlar toplamını sorabilirdi. on üç, dört daha on yedi diyecektik. Ebru yirmi dört sayıdan dergiden oluşan bir bilim dergisine abone olmak istiyor. Bunun için iki farklı yayın belirliyor. Bu yayından abonelik koşulları aşağıdaki gibidir. Hayat dergisi yirmi dört dergiden oluşuyor. İlk, ilk dört dergi ücretsiz. Kalan dergiden her birinin fiyatı üç liradır. Toplam ücret peşin alınır. yirmi dört dergiden oluşuyor. İlk, ilk, ilk altı dergi ücretsiz. Kalan dergiden her birinin fiyatı üç buçuk liradır. Toplam ücret peşin alınır. yirmi dört sayılık abonelik için aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Yani şimdi buradan yirmi dört sayının ilk dört sayısı ücretsiz, yirmi sayıya ben e, para vereceğim. üç kere yirmi altmış T L'ye ben Hayat dergisine abone oluyorum. Yaşam dergisi ise ilk altı dergi ücretsiz, on sekiz tanesi on sekiz tanesi ee, ücretli. Dolayısıyla üç buçuk liradan üç kere on sekiz elli dört. Yarımlar ne yapar? on sekiz tane yarım bir liraya, dokuz lira yapar. O zaman yirmi, elli dört dokuz daha altmış üç lira yapacaktır bence ama yine de çarpalım madem. sıfır eklemeyi unutmayacağız. beş kere sekiz kırk, kırkın sıfır elde var dört. beş kere bir beş, bir elde dört, dokuz, şey dört elde dokuz. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş olacaktır. Yani gerçekten bakın görüldüğü üzere altmış üç T L yapıyor. altmış üç virgül sıfır ama altmış üç T L. Yaşam dergisi altmış üç T L, bu altmış T L. Hayat dergisi Yaşam dergisinden üç lira pahalıdır. Hayır yanlış, tam tersi. Yaşam dergisi Hayat dergisinden üç lira pahalıdır. Tam da bizim istediğimiz. Teşekkür ediyoruz kendisine. B şıkkına sevgiler. Diğer şıkka da sevgiler. Ayıp olmasın yani. Yani yapacak bir şey yok. Sadece mutlaka bir tanesi <laughs> doğru olacak. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Bir çiftlikteki tavşanların ayak sayıları üç yüz seksen sekizdi. Buna göre çiftlikte kaç tavşan vardır? Şimdi bizim bildiğimiz normal koşullarda normal tavşan dört ayaklı olur. Dolayısıyla her bir tavşan dört ayağı varsa üç yüz seksen sekiz ayağı dörde böldüğümüzde kaç tane tavşan olduğunu buluruz. otuz sekiz içinde dört, dokuz defa. dört kere dokuz otuz altı. sekizden altı çıktı iki. yirmi sekizin içinde dört, yedi defa. doksan yedi tane tavşanımız varmış. Maşallah. Tavşanlar çok sevimli olurlar. Evet, doksan yedi tavşan fazla ama ya. Aynen. Ona dikkat etmek lazım. Yoksa marul dayanmaz yani. İşlemi aşağıdakilerden hangisini eşittir? Burada ortak parantez alma var. Nereden anladık hocam onu? iki yüz kırk ile çarpıyoruz. Niye ben iki defa çarpım yapacağım ki? iki yüz kırk parantezini alırım. Sonra toplama yaparım. Çarpı diyeceğim tabii ki ama toplama yapacağım sonra. dört yüz elli üç de yani kırk yediyi toplayacağım. Şimdi e, iki yüz kırk çarpı yedi üç daha on, beş dört daha dokuz, bir elde on, beş yüz yapar. iki yüz kırk çarpı beş yüz yani doğru cevabımız C şıkkı. Bu kadar basit. Burada ortak parantez alma var. Aşağıdakilerden hangisi sekiz yüz yetmiş sayısından çıkarıldığında sonuç dört yüzden büyük olur? Yani bu çok basit bir durum. Yani şimdi toplarsa, toplarız bunları. sekiz yüz yetmişte yani şey olması gerekir değil mi? Mesela sekiz yüz yetmişten beş yüz çıkarırsa ne kalır? üç yüz yetmiş kalır. E zaten bu varsa olmaz. Bu kalır yani, bu değişik. Normal çıkarma işlemi ya. Hani tek tek çıkaracağız. sekiz yüz yetmişten dört yüz on çıkardık mı? dört yüz altmış kalacaktır yani ki dört yüzden büyük olacaktır. Bu kadar basit. Yani bu sorunun esprisi yok. Normal bildiğimiz çıkarma.
seksen yedi çarpı yüz yirmi dokuz işleminin sonucu seksen yedi çarpı yüz yirmi sekiz işleminden sonucu kaç fazladır? İnsan ne bileyim ben de işi geliyor ama çok kolay bir yöntem var arkadaşlar. Bakın bunu ayrı ayrı çarpıp tabii ki çıkarmayacağız. Biz öyle bir şey yok. Kimse bizi kandıramaz. Hemen kısa yolu uygulayacağız. Öyle bir durum var mı ya? Niye uğraşalım? Niye kendimizi yoralım değil mi? Her şeyin basiti varken. Çıkaracağız. Ben bundan bunu çıkaracağım. Doğru mu? E ben burada ortak parantezi alırım. Al ortak parantezi. seksen yedi çarpı yüz yirmi dokuza yüz yirmi sekiz çıktı. Bu kadar basit. E bu bir olur değil mi? E seksen yedi çarpı bir ne olur? Sonuç nedir? seksen yedi olmaz mı? A şıkkı. Bu kadar basit. Aşırı basit. Muazzam basit. Hatta muazzamın küpü basit yani. Ama bunu görmek lazım. Ayrı ayrı çarpmaya hiç gerek yok. Niye çarpacağım ben? Yani o yani yazık, hem elime yazık işlem yapacağım, beynime yazık, gerek yok. Hani kısa yol, şak oradan sonuç. Bu kadar. Birden yüze kadar olan doğal sayılar yukarıda, yukarıda bir bölümü gösterilen on çarpı on büyüklüğündeki tabloya yazılıyor. Tablonun bir parçası aşağıdaki gibi gösteriliyor, kesiliyor. Kesilen parçalarda bulunan x, y, z sayıların toplamı kaç olur? E şimdi altmış üçten sonra altmış dört gelecek yani. Doğru mu? Ama hocam ya ben altmış üçü nereden bileceğim ya falan. Ama neden, niye bilmeyelim gençler yani. Burada çok basit. Çok basit. Yani aradaki fark kaç? bir, on çarpı onluk yazıldığı için on bir, yirmi bir, otuz bir, kırk bir diye gidecek. O zaman burası da nedir? Burası elli üç ise burası, pardon burası altmış üç ise burası elli üç, burası yetmiş üç. Bu şekilde gidecek. E burası yetmiş üç ise yetmiş üçten bir önceki gelmeyecek mi? yetmiş iki. Onar onar gidiyor. on, yirmi, otuz, kırk, dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, sekiz, on sekiz, yirmi sekiz şeklinde. O zaman burası elli üç ise elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç, doksan üç. E burası altmış üç, burası altmış dört, burası yetmiş üç ise burası yetmiş iki. O zaman yapalım. elli üç, yetmiş iki ve altmış dört. Topladık. üç, iki daha beş, dört daha dokuz, sonu dokuzlu bir şey. Aa, <laughs> burada olmadı. yedi, beş, on iki, altı daha on sekiz, yüz seksen dokuz olacaktır. Doğru cevabımız değişik. Onun ikinci kuvvetine eşittir. Onun ikinci kuvveti. O zaman onun ikinci kuvveti ne yapar? Onun ikinci kuvvetini hemen alalım. on kere on yüz. Çünkü biz ikinci kuvvet demek onu iki defa yan yana yaz çarp demek. yüz eşittir. Çarpma işlemini yutan elemanı. O sıfır. Bak sıfır. Toplama işlemi yapılırken sıfırı hiç takmazsın. Allah affetsin yani sıfır iki var ama hiç etkisi yok ya. Hiç kimse takmıyor onu. Sayılar falan hiç korkmuyorlar ama çarpma işlemi yani sıfır çarpıyı yanına alıp gezdiği zaman şey gibi düşün. Aga yani hani yanına yaklaşamazsın. Yaklaştığın zaman yutar seni sıfır.
Yani istersen milyon ol, milyar ol. Tamam mı? O sıfır çarpma işlemi yanına aldı mı hop herkes korkar. Herkes e, kendi inine saklanır ama toplamada hiç kimse takmıyor onu, yazık. Ama çarpmada çok tehlikeli. Evet, yukarıda boşluklara yazılan iki sayının toplamı kaçtır? Tabii ki yüzdür. Yani on, sıfır, sıfır etkisi elema bak. Hiç takmıyoruz onu. Gördünüz mü? Toplama yaparken hiç görmezden geliyoruz ama çarpma yaparken çok korkunç oluyor. Aşırı canavara dönüşüyor yani. Şey gibi, Tanzanya, Tazmanya canavarı gibi. Pardon, Tanzanya nereden çıktı? Tazmanya canavarı. Aşağıdaki sayı çiftlerinin hangisinde ikinci sayı birinci sayıdan on fazladır? İkinci sayı birinci sayıdan. İkinci sayı birinci sayıdan. İkinci sayı birinci sayıdan çok fazla. Yani burada dokuz yüz on fazla. Aman Allah'ım. dokuz yüz doksan dokuz, bin doksan dokuz, o yüz fazla. Çıkarma yapacağız aslında tersi. dört yüz elli altı, dört yüz altmış beş, dokuz fazla. Burada zaten görüldüğü üzere on fazla. Doğru cevap D şıkkı. Evet, şimdi burada tüm doğal sayılarda dört işlemi toparlamış. Doğal sayılarda dört işlem yapılırken önce parantez içerisi yapılır. Önce parantez içerisi yapılırken üslü ifade varsa o yapılır. Ondan sonra çarpma bölme işlemi yapılır. Çarpma ve bölmenin birbirine üstünlüğü yoktur. Sonra toplama çıkarma yapılır. Şimdi ben burada soldan sağa doğru gideceğim. Şuraya kadar benim bununla alakası yok. Bu kendi halinde özgür. Bunlar kendi halinde takılıyor. Sonra çıkarma yapacağız. Şöyle yapacağım ama öncelikle ben en son sırayla gitmek için yapıyorum. iki. Bunları bir aynen yazıyorum. Eksi ikinin üçüncü kuvveti ne yapar? sekiz. birin on beşinci kuvveti bir. Bizi korkutmaya çalışıyorlar. on beşinci kuvveti ben pardon nasıl bulacağım ya falan oluyor ama ya bir bu ya. Biri istediği kadar kendisiyle çarp. Bak bir de çarpmada etkisi eleman. Hiç, hiçbir etkisi yok. Hiçbir değeri yok. Ama bir çok kıymetli aslında. Yani say-, sıfırın başına soluna gelince on yapıyor ama burada yani bir kere bir kere bir istediğin kadar papağan gibi. bir çarpı bir çarpı bir de bir yani. sekizden bir çıktı yedi. O zaman yedi olacak burada. Doğru mu? Şimdi artık çıkarma yapamam. To-, e, soldan sola doğru gideceğim ve çarpma bölmeye dikkat edeceğim. yirmi dört kere iki kırk sekiz. kırk sekizi altıya böl sekiz. sekizden yedi çıktı. bir. Sonuç birdir. Burada hani sarı mikrofon okut, e, tutup sorarlar ya böyle hani o yani farklı farklı sonuçlar bulur. Abi pardon neydi ya falan. Hayır öyle değil. Burada çarpma ve bölme varsa soldan sağa işlem yapılır. Matematiksel kural budur. Kabul edilen şey bu. Ben ilk önce şunu efendim ilk kere ikiyi altıya böleyim falan. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
yirmi dört ikiye çarpacağız. kırk sekiz, altıya böleceğiz. sekiz. Evet, doğru cevap bu şekilde. Evet gençler, böylelikle bence ilk konumuzu tamamladık diye düşünüyorum ben. İkinci konum, ikinci bölümümüz bizim çarpanlar katlar ve bir sonraki dersimizde çarpanlar ve katlar konusuyla devam edeceğiz. O halde bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.